Hızlı Oda Team Deathmatch gemiye hoş geldiniz arkadaşlar.
Rakip takımı yok et.
Bakalım Malazgirt var, Mehmet TRCR falan filan hemen. İlk kan tabi bizim artık klasiğimiz olması lazım bu ama adamlar gördüm. Yeşile gidiyorlar. Evet. Gel dostum. Allah Allah. Adamlar seri çıkmadı. Neredesiniz? Hemen burada sağımda var biri. Biri geliyor. O tarafa yürüdü. Bir adımla yetişemedik adama. Burada ne yapıyorsunuz lan? Burada ses bizim adam. Aa. Görmemiş beni. Ben de onu görmedim tabii. Sonradan gördüm ama. Önce gören aldı işte. Yanlış gittim aslında oraya var ya. Birisi çıksaydı ölmüştük. Bunlara süngü atarız ya. Bunlar süngülenmeye müsait. Çok güzel döndük orada da. Solova yedik tabii. Vampire öldük. Vampir geliyorum sana. Kimseye ölme bak. Neredesin vampir? Vampir. İntikamı alamadık mı adamdan? Adam ikinci kili yok. Almışlar. Birisi öldürmüş zaten. Ölüm haberlerini takip edemedim oynuyorum diye ama. İkinci kill'den anladık. Solo gördüm. Şu ses biraz fazla. Aa, ölmedi adam. Normalde ölmesi gerekiyordu ama. Biraz daha kısalım. Çok fazla silah sesi var. Hayır. Neyse, skor <laughs> vermemiş olduk. Bir boyu vereyim dedim şuradan. Oğlum. Bizim adam alır sandım ama alamadı. Reload bastım. Ne geziyorum burada?
ES yedik ya. İşte bu adama çömelince ES yiyoruz bak. Demek ki o kadar güzel eğim kontrolü yok bu adamın. Ses var, görüntü yok. Neredeler ya? Ya da bana mı böyle geliyor? Gayet dolu mu geçiyor maç? Ne diyorsunuz? O buraya tekrardan gelir. May ölür. Ama yani anlatmama gerek var mı? Ben döndüm gittim. Konteynerin ortasına kadar vardım ve adama ölmüş oldum. Pingim de yok. Normal 30 yani. Yüksek bir ping değil. Bence normal. Ama bu oyunda işte bazı böyle hatalar var. Düzeltilmesi, geliştirilmesi gereken bazı mekanik sıkıntılar. Oyun mekaniği. Bize bıçak var diye alamadık adamı. Canı çok az ama ya. Hadi be, alamadık. İntikamı alamadık. Biraz tabancaya geç gittim biliyorum. Reload'a yetişirim diye ama baktım yetişemiyorum. Tabancaya sonradan geçmeyi düşündüm ama artık geç olmuştu. Tabanca içinde. Bu bombamı yiyen kişi değil, başka birisi. Bombamı yiyen canı illaki gitmiştir. Gelin. Süngü de atabilirdim aslında da döner diye düşündüm. Ateş ettiğim için duydu beni çünkü. Biri geliyor orada ama havada vurduk. Kuş avı. Keklik avlıyoruz. Ha.
Yani maviyi beklerken yeşilde arkalandık. Olağan bir durum, artık alıştık. Bir de blok yemezsek hoş, çok hoş olur, hoş. Bloğumuz yüzünden adamdan hasar yedik mesela. Timing, zaman kaybı, dokunulmazlık süresini kaybettik orada. Yoksa seri çıkıp adama vurup şu an 100 canla devam ediyor olacak. İnce ince bilgiler. Bu arada hep kafa kafaya gidiyor durum. Güzel vurdu, helal olsun. Vallahi güzel vurdu. Ama artık mavide oynamaktan sıkıldım bu haritada ya. Ben kırmızı tarafı seviyorum. Evet. Reload lazım. Adaletli olduğunu düşünmüyorum. Tabii bu biraz da alışkanlıkla alakalı. Olabildiğince birbirine eşit yapmaya çalışsalar da haritalarda iki taraf birbiriyle aynı değil. Şimdi size şöyle bir farktan bahsedeyim. Bak burada boru yok. Ben buraya bakarken şu hareketi yaptığımda eğimim sabit kalıyor. O tarafa gittiğim zaman da yine anlatacağım, göstereceğim size. Gidebilirsek tabii. Son 5 skor. Bu arada ciddiyet. Ve artık blok atma.
Maçı kaybettin.
Kaybederiz tabii. Bizim adamlar mal gibi açılıyor, mal gibi rushlıyor, ölüyor. Yapacak bir şey yok. Neyse. Bir taba hiç bakmadım oyun içinde. Şu oyun sonunda bir bakalım. Evet, kim ne yapmış görelim. Rakip 4'e düşmüş. 4'e düşmesi onların avantajına olmuş demek ki en kötülerinden birisi düşmüş. Bizim yanımıza oyuna yeni başlamış. Büyük ihtimalle Valorant'tan <laughs> gelmiş, bu belli. Yine vurmuş bayağı ama fazla ölmüş tabii. Tabii 24-24 biraz fazla ölmüşler. Ya işte bu şekilde. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.